Sevgili Kanal 67 izleyicileri, biz şu anda Soğuksu'dayız. Soğuksu Cide'ye bağlı bir belde. Bugün burada halk röportajları ya. Değerli izleyiciler, Kastamonu'nun Şirin ilçesi Cide. Cide'den Soğuksu, Soğuksu'dan hepinize merhabalar diyoruz. Biz bugün Soğuksu'da festival çekmek için geldik. Kanal 67 izleyicilerine böyle taze taze görüntüler getirelim istedik. Şimdi tam Soğuksu mahallesinin, Soğuksu beldesinin merkezindeyiz. Biraz sonra inşallah burada halk röportajlarımız olacak. Festivali çekeceğiz akşamleyin. Onları izlettireceğiz. Kanal 67 farkıyla bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye güzel görüntüler izlettireceğiz diyelim. Tamam. Sevgili Kanal 67 izleyicileri, şu anda biz Soğuksu'dayız demiştik. Röportaj yapacağız. Röportaj... <laughs> Bir dakika baştan aldım var. Z diyorum. Sevgili Kanal 67 izleyicileri, biz şu anda neredeyiz? Soğuksu'dayız. Soğuksu'da esnaflarımızla röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda bir beyefendi var. Sizi tanıyalım.
Ben Çelik Kardeşler Lokantası Abdusta.
Evet Hamdi Ustacığım, sizin çorbanızı içtik sabahleyin, mükemmel bir tat vardı.
Afiyet olsun.
Biraz reklam olacak ama olsun o kadar, değil mi?
Olsun, o kadarcık olur.
Yani evet, burası bir belde, burası bir köy. 13 kaç köyümüz vardı buraya bağlı?
36.
36 köyümüz var. Cazibe köyümüz değil mi burası efendim?
Evet, Soğuksu pazarımız.
Soğuksu pazarımız kuruluyor.
Evet, evet.
Çok güzel. Ne yapıyoruz?
Bugün festivalimiz var.
Evet, festivalimiz var. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben lokantacı işte misafirlerime.
Ne zamandan beri bu işi yapıyoruz?
Ben 76'dan beri bu işi yapıyorum.
Burada mıyız yoksa farklı bölgelerde mi?
Yok, İstanbul'daydım.
En son ne zaman geldik buraya?
2 sene oldu.
Hadi bakalım. Burada artık bir lokanta var yani. Gönül rahatlığıyla gelip.
Yani burada bir herkes gönül rahatlığıyla bir yemek yiyebiliyor.
Evet. Evet. Soğuk su denince aklına ne geliyor?
Soğuksu denildiği vakit ilk önce aklımıza gelen şey Bal Festivali.
Bal festivali geliyor, köy geliyor, evet.
Evet. Köylerimiz geliyor. Denizimiz geliyor, sahilimiz geliyor.
Evet, evet. Değerli izleyiciler, denizi birazdan göstereceğiz ama önce bir beyefendiyle röportajımızı tamamlayalım. Abi yemeklerin güzel demiştik.
Evet.
En çok burada soğuk sulu hangi yemeği yer abi?
En soğuk burada kebap daha çok severler.
Ne kebabı, bundan bahsedelim.
Kuzu kebabı.
Kuzu kebabı, kuyu kebabı.
Evet. Kuyu kebabı işte.
Evet, gerçi sen bugün yapmamışsın ama inşallah yaptığımız zaman sulu yemek ağırlıklı yapıyoruz.
Evet. Bugün yok. Bizim yemeklerimiz sulu yemeklerimiz var.
Evet.
Çeşitlerimiz var. Evet.
İnşallah. Bir dakika abi. Hemen röportajı bitirelim, tamam.
Evet abi, kebaplarımız var demiştik. Kuyu kebabı yapıyoruz herhalde, değil mi?
Evet, kuyu kebabı yapılıyor.
Kuzudan yapıyoruz.
Kuzudan yapılır.
Onu çarmıha geriyoruz. Ya da çarmıha da diyoruz.
Geriliyor, çarmıhta oluyor, kuyuya da salınıyor, hepsi uyuyor.
Kuyuya da salınıyor. Evet, evet.
Evet.
İnşallah benim kameramanım güzel kameramanlık yapmasa onu bugün kuyu kebabı yapacağım.
<laughs> İnşallah, inşallah. Bir parçasından biz de alırız inşallah.
Hayırlısıyla inşallah.
<laughs> Tadına bakarız.
Aa, bakalım yani. Tabii inşallah hayırlısıyla.
Sen yemeğin tadına baktığın gibi biz de onun tadına bakarız.
Tamam, bakarız inşallah hayırlısıyla. Abi selam var mı? Selam.
Selam bütün dostlara, gurbete, bizi tanıyanlara selam.
Gurbete. Hadi bakalım. Biz de ustamıza başarılar diliyoruz. Güzel yemekler yapmaya devam edecek. Biz de buraya geldiğimiz süre içerisinde onu ziyaret edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Çok teşekkür.
Beklerim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlısıyla çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Tamam. Kısa bir şey aldım.
Cumartesi günü saat kaçta?
7'den sonra kısa bir şey vereceğim.
Taze fasulye mi abi?
Az olsun abi, pilav alayım ya.
Dükkanı yanıyor. Selamünaleyküm. Selam.
Kısa bir şey 65 saniye. Sevgili seyirciler, nerede izlemiştik? Soğuksu'da izlemiştik. Burada böyle yakışıklı bir beyefendi görünce geçemedik. Biraz konuşalım, muhabbet edelim dedik. Önce sizi tanıyalım.
Benim ismim Zeki Ok.
Zeki Ok.
Evet.
Ok musun abi sen?
<laughs> Okum.
Uçuyorsun yani.
Uçarım da giderim de.
Uçarım da giderim de diyorsun. Rüzgar da başladı. Mikrofona hafiften bir ses uğultu da yapabilir ama önemli değil.
Rüzgar var değil mi?
Abi seni bir tanıyalım bakalım.
Şansımız böyle gitmiş. Ben Cide'nin buranın Soğuksu'nun Kovanören köyündenim.
Kovan Ören köyündensin.
Evet. 1976'dan beri Soğuksu'nun içindeyim, oturuyorum.
Oturuyorsun.
Ve köyde de yine evim var, oğul çocuklarımın evi var.
Evim var diyorsun. Hem orada hem burada koşturuyorsun. Maşallah maşallah.
Onunla iki oğlum var.
Evet.
6 tane kızım var.
Oo.
<laughs>
Sen artık eleği asmışsın ha.
27 tane torunum var.
Of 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 of. Bu dedenin sırtı yere gelmez efendim.
Uzatmayalım. <laughs> İşte yine suyun başında o şeyin kurulduğu yerde festivalin orada evim var.
Değil mi?
2,5-3 katlı, iki çift daireli.
Oh. Evet inşallah biz gelince bir daireyi bize verecek.
Ondan sonra <laughs> veririm daha boş bir tanesi gelebilirsin.
Değil mi? Verecek misin? Bak burada söz veriyorsan sonra gelince böyle vazgeçme.
<laughs> Kolay.
Evet, hayat nasıl gidiyor abi?
Hayat zor.
Zor değil mi?
1960'ta askerden çıktım. Askerden evvel de yine İstanbul'da geçti zamanım.
Evet hep.
62'den 68'e kadar yine İstanbul.
62'den
68'de geldim buraya.
Hoş geldin.
Burada işte buradayım, Soğuksu'dayım yani.
68'den beri burada artık bizzat birebirsin. Evet abi şimdi seninle şöyle biraz muhabbet etme sebebim neydi biliyor musun?
Evet.
Sen böyle tecrübe ve bilgi bakımından biraz daha dolu gibi geldin bana.
Vallahi olabilir, olabilir.
Vallahi maşallah Allah.
Ben babasız büyüdüm. Okulum yok.
Evet, Zonguldak'a hiç gittin mi?
Ama hayat okulum var.
Zonguldak'a gittin mi hiç?
Kaç her tarafını bilebilirim. Gezdim.
Mesela nereye gittin Zonguldak'a?
Sen mesela Kozlu'nun bütün mahallelerini gezdim ben.
Kozlu'ya gitmiş.
Affedersin ne yaptım oralarda biliyor musun?
Ne yaptın?
Kadın saçı aldım, karı saçı.
Neye hayırdır, niye karı saç alıyorsun abi ya?
Ben Mahmut Paşa'da 17 sene işportacılık yaptım.
İşportacılık yaptın.
Orada gezerken birisi geldi bana, böyle böyle bir arkadaşım. Ben dedi bu işi yapıyorum.
Ha.
Gittim Cağaloğlu'nda alan yeri buldum.
Evet.
Türkiye'nin bütün vilayetlerini gezdim. Berberlerden aldım, mahallelerden aldım.
İyi de saçları niye alıyorsun onu anlamadım abi.
Almanya'ya gönderdik. Peruk yapıyorlardı. O zaman Türkiye'de peruk yoktu.
Ha, peruk. Eski perukçulardansın sen.
<laughs> Tabii, anladın mı?
Ama senin saçın da
300 liraya aldım, 1000 liraya sattım saçın kilosu.
işte ticaretin böylesi değerli izleyiciler.
<laughs> Vallahi 1000 liraya sattım.
300 liraya alıyor, tam Türk iş yapıyor. 1000 liraya satıyor.
1965'te.
1965'te.
He.
Bir de söylemez mi? 1965 yılında 300 liraya almış.
Aldım, 1000 liraya sattım.
Helal olsun abi. Bir de o kadar parayı ne yaptın? Onu daire maire aldın falan filan.
Vallahi o paralardan ben hiçbir şeyi bir yere koyamadım.
Bayağı.
İstanbul'da bir direm olmadı.
Olmadı mı?
Oradan işte bir ufak bir parayla geldim. Buradan arazi aldım. Onlar da orman oldu, devlete kaldı. İşte buraya yukarıda bir bahçe aldım, 20 dönüm. Oraya ev yaptım. Fındık bahçelerim var.
İyi, Allah daha versin.
Anladım. İşte bir oğlum var.
Biraz sonra fındık bahçeye gideceğiz inşallah hayırlısıyla. Fındıklar bu sene olmuş herhalde. Topluyor musunuz?
Çok güzel. Daha ben ayın 5'inde başlayacağım.
Topladın. Ayın 5'inde toplayacak. Ben de fındıkçı bir ailenin oğlu olduğum için fındığı çok iyi yedim.
Tabii o da bir tanesini. Bir tanesini.
Ne fındıklar var? Böyle kara fındık,
Kara fındık var, kara yağlı. Bir sarı fındık var.
kara yağlı, sarı fındık var.
Bir de o ne derler ona, kuşburnu var bizde.
Yomra var. Sivri var. Evet.
Başka bir şey yok.
Var evet. Değerli izleyiciler, işte Karadeniz olmanın özellikleri bu. Fındık burada yetişiyor. Beyefendi fındık işiyle de uğraşıyor.
Evet.
Fındık paralarını kazanıyor. İstanbul'a bize götürüyor. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Abi Zonguldak seyrediyorum demiştin. Zonguldak'ta kimse var mı şu anda?
Benim orada şu anda kimsem yok.
Kimse yok. Ama gidip geliyorsun. Arada bir.
Ben bir kere buradan Taksim'de vardı, ticari arabam vardı.
Evet.
Oraya neydi oranın adı?
Kozlu'ya mı?
Şeyden sonra, Zonguldak'tan sonra bir Demir Çelik, Ereğli.
Bartın'dan sonra. Ereğli.
Ereğli'den sonra neresi var oraya?
Alaplı.
Alaplı'ya gittim.
Ondan sonra Akçakoca var. Düzce'ye geliyorsun. Düzce'den tekrar geri dönüyorsun. Bolu, Karabük, Kastamonu ve Cide'ye geliyorsun.
<laughs> Öyle. Evet, evet, evet.
Bilmem anlatabildim mi?
Tabii anladım, sen de anlayabildiysen iyi.
Ben anladım.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Abi selamlarını alalım.
Vallahi çok teşekkür ederim bize böyle bir imkan tanıdığınız için.
Ne demek ya?
<laughs> Anladın mı?
Senin gönlün var abi ya.
Yok, bizim için yani iyi bir şey oldu.
Eyvallah. Eyvallah.
Ne yapalım?
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Bütün sizin kanalınıza yine başarılar dilerim.
Evet, kanalımızdaki herkese başarılar diliyoruz.
Herkese başarılar dilerim.
Biz de sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim, sağ olun. Şimdi artık bir bardak çay yani güzel gidelim.
Tabii hemen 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 çayı.
Yani konuştuk, çalıştık, yorulduk değil mi yani?
Oğlum kahveci.
Hadi bakalım kahveci efendi. Aa, ayıp değil mi ya? Dur abi bir oturalım. Tamam, kayda girdin. Evet değerli izleyiciler, bugün neredeyiz? Dedik ya, uzun bir yolculuktan sonra Soğuksu'ya geldik. Sabahın ilk saatlerinde, başkanım bugün kaçıncı festival olacağını bilmiyorum ama sabahın ilk saatlerinde biz Soğuksu'ya geldik. Böyle yoğun bir tempoda başkanım halen çalışıyor. Bir hafta önce gelmişti Soğuksu'ya. Sevgili başkanım, şimdi bizim kanalımızda burada, bugün buradayız inşallah. Güzel bir etkinlik yapacağız. Şimdi saat 10.30 11'e geliyor.
İnşallah.
Ve 11'de başlayacak bu maraton gece saat 12'ye kadar, belki de 1'e kadar devam edecek. Başkanım önce kolay gelsin. Ne zaman geldin? Şöyle bir kısa bize bilgi ver.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne zaman geldin başkanım bugün?
3 gündür buradayız.
Evet.
3 gündür bu stadı düzeltmeye çalışıyoruz ve kurduk çok şükür.
Evet başkanım, kurdun bayağı bir çalışma
Şu anda arkadaşlar işte protokol masalarını hazırlıyorlar.
hazırlıyorlar, evet.
Bu bizim 6. Geleneksel Bal Festivalimiz Soğuksu'da.
Evet.
Ve katılım çok oluyor. İnşallah bu sefer de olacaktır.
Evet.
Bunun devamını diliyoruz. İnşallah bundan sonra daha güzellerini yaparız.
Evet başkanım, bugün kalabalık da olacak herhalde inşallah. Çünkü bakıyorum pazar yerlerinde kurulmalar devam ediyor. İnsanlar yavaş yavaş geliyorlar değil mi başkanım?
Tabii bundan önce de yine buraya en azından 8-10 bin kişi gibi gelenler oluyor.
Evet.
Ve bu sefer de bekliyoruz kendilerini o şekilde.
Evet başkanım, şimdi biz seni akşam buluruz bulamayız. İşler çok yoğun olur. Biz hemen soralım şimdi o zaman. Bu festival amacına ulaşıyor ve buranın çok büyük faydasına bir katkılarda bulunuyor. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim genelde bu festivali yapmaktaki amacımız buradaki bal üreticilerini
Evet.
çoğaltmak, onları bilgilendirmek amaç.
Aynı zamanda
Yoksa balın pahalanması değil.
evet.
Bakımını, arının bakımını, arıyı nasıl, hangi şekilde korumak gerekiyor, kovanları nasıl yerleştirmek gerekiyor, onu anlatmak. Onu için buraya biz ilk bal festivalinde, hayır ikinci bal festivalinde hocalar getirdik.
Evet.
Seminerler verdirdik.
Balla ilgili değil mi başkanım?
Balla ilgili, tabii arıyla ilgili, arı bakımı ile ilgili. Arıyı önce bakımını iyi yapacaksın, sonra bal alacaksın.
Yani yoksa alamazsın.
Yoksa bal alamazsın.
Yani arı vermez balı.
Onun için buradaki arıcılarımız bunun gayreti içindeler. İnşallah iyiye doğru gidecek diyorum.
İnşallah. Evet.
Yani üretim artacaktır.
Evet, aynı zamanda buranın da görüyoruz böyle parke taşları döşenmiş bir hareketlilik var maşallah. Sanki bir beldeye doğru olmuş yani, bir böyle belde, belediye değil mi?
Tabii burada derneğimizin çalışmaları inkar edilemez. Buraya PTT getirdik. PTT Bank aslında.
Evet, onu da şimdi çekeceğiz biraz sonra.
Bunu tabii biz getirdik derken bazı kapıları çalarak, zorlayarak, muhtarlarımızın da gayretleriyle, bizim takip etmemizle oldu ve Sayın Hasan Altan, Sayın Yankı Dergisi Başkanı Yavuz Kaya bu konuda bize çok yardımcı oldular ve bir hafta içinde bu PTT buraya kuruldu, hizmet veriyor ve herkes çok memnun.
Evet. Evet. Evet.
Ben de onlara çok teşekkür ediyorum. Bu PTT'nin buraya gelmesinde bize yardımcı oldukları için onlara saygılarımı sunuyorum. Çalışmalarının devamını diliyorum.
Evet başkanım. Bir taşlarımız var. Yani parke taşları gelmiş herhalde. Onlarla ilgili çalışmalar var.
Parke taşları tabii ama altyapı olmadan döşendi. Bunun şimdi altyapısı yapılacak.
Evet.
Parke taşı daha eksiktir.
Evet.
Köy konağımızın etrafı düzenlenmesi gerekiyor.
Evet. Bayağı bir eksik var herhalde bunlarla
Zaten buranın biz Cazibe Köy olması için çok mücadele verdik.
uğraştınız.
Ve Cazibe Köy oldu. Sağ olsun bizim valimiz Sayın
Enis Yeter mi?
Enis Yeter Bey buraya bize bu Cazibe Köyü bağış etti.
Bir önceki bey, evet. Yaptırdı. Kendisine çok teşekkür ederim.
Ve kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün de çalışmalarının devamını diliyoruz.
Evet, inşallah. Evet sevgili başkanım. Bugün burada güzel etkinlik yapacağız. Tabii ki burası etkinlikle de çok isim olarak anılıyor, değil mi? Bal Festivali olarak bayağı bir uluslararası düzeyde de bir isim olarak yavaş yavaş duyuluyor.
Zaman zaman soğuk suyu Konuşmacılarımız diyor ki Soğuksu mu büyük? İstanbul'da yaptığımız zaman oluyor bunlar genelde etkinlikleri.
Evet.
Kastamonu mu büyük, Cide mi büyük biz anlayamadık. Her yerde Soğuksu Derneği'nin etkinlikleri var diye konuşuluyor.
Evet.
Bunlar da kayıtlara geçmiş durumda.
Evet.
Bundan da biz kıvanç duyuyoruz, sevinç duyuyoruz. Bunun daha çok devam etmesini diliyoruz.
Evet. Başkanım, mesajın var mı? İnşallah. Gerçi akşam yorgun olursun. Sesin de biraz yorgun olur. Artık senden bir şey de alamayız. En iyisi şimdi şu verimli halinle mesajlarını gönder, selamlarını gönder. İzleyicilerimize şöyle güzel bir selamlarını gönder inşallah.
Şimdi önce katılanlara çok teşekkür ediyorum. Katılacak olanlara teşekkür ediyorum.
Olanlara evet, evet şimdiden inşallah.
Bizi telgraflarıyla arayanlar var. Telgraflarını gönderen vekillerimiz var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlgilerini hiç unutmayacağız.
Evet.
Gönlümüze yazdık ve kendilerini de aramızda görmek istiyoruz.
Evet inşallah bundan sonraki süreçte.
İnşallah tabii ki bundan sonraki süreçlerde burada olacaklar.
Gel.
Eylül ayında kongremiz var.
Evet.
Kongremiz inşallah hayırlı geçer.
Kongreyle ilgili de bilgi verelim. Evet.
Yeni seçilecek arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum ben.
Evet.
Onları destekleyeceğiz. Yanlarında olacağız.
Evet. Değerli izleyiciler, başkanımızla biz tabii ki bu röportajı yapıyoruz. Belki bir dahaki dönemde oluruz olmayız ama onun da tabii ki çok büyük faydalar oldu. Kaç dönemden beri başkanım biz başkanlık görevi yapıyoruz?
Ben 6 dönemden 4 dönem başkanlık yaptım ama 2 dönemde müdürlük yaptım bu dernekte.
Evet.
Daha önce de bir dönem yönetim kurulu olarak çalıştım.
Yani
Zaten ben bu derneğin 25 numaralı üyesiyim.
evet 25
Gününden beri çalışmaktayız.
yani bundan
Ve bu duruma geldi. Çok şükür bu bayrak daha aşağı inmez, yükselir.
yükselmeye de devam edecek başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. 67 Kanal 67'ye çok teşekkür ediyorum.
Kanal 67'ye. Evet.
Katkılarından dolayı sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Evet.
Çalışmalarının devamını diliyorum.
Evet. Zonguldaklı izleyicilerimiz bütün dünyaya burada ne yapıyoruz? Kanal 67 aracılığıyla selam gönderiyoruz.
Selam gönder. Tabii ki yani bütün Avrupa'daki, Türkiye'deki dinleyicilerimize buradan Soğuksu Derneği olarak, derneği yönetimi olarak saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanal 7'yi izlemelerini devam etsin, izlemelerini diliyoruz.
Kanal 67'yi.
Pardon, Kanal 67'yi izlemelerini devam ediyoruz.
Evet. Değerli izleyiciler, şimdi soğuk suyu biraz daha yakından tanıyalım. Başkanım aşağıda bir yerimiz vardı. Balık yediğimiz bir yer vardı. Yalı.
Yalıda tabii balık güzel olur.
Evet.
Taze balık.
Evet.
Ve bizim balıkçımız da balığı yapıyor.
İnşallah.
Hakikaten çok güzel yapıyor.
İnşallah.
Herkes oraya davet ediyoruz.
İyi hadi bakalım. Biraz sonra inşallah orada olacağız başkanım.
Balık yemeye gelsinler tabii yani.
Hayırlısı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Soğuksu Derneğimizin böyle çalışkan neferleri var. Yönetim kurulu üyesi bir abimiz var. Dernekte şu anda aynı zamanda görevde. Kendisi de çalışıyor. Onu çalışırken yakaladık. Sizi tanıyabilir miyiz abi?
Ben Ahmet Demirtaş. Soğuksu Derneği'nin kurulduğu günden beri yönetim kurulundayım. 12 senedir yönetim kurulu üyesiyim.
Evet abi.
İlk kongreden hemen akıbetinde Derneği yönetime girdim.
Evet, atama usulüyle.
O günden beri yönetimler listelerde değişmeyen isim olarak bugüne kadar geldik.
Çalışmaya. Evet, evet.
İnşallah bundan sonrasını Allah kerim diyoruz.
Allah kerim ya. Tabii Soğuksu için bir çivi çakan bile çok büyük bir önem arz ediyor.
Evet. İlla ki tabii Soğuksu Derneği'ne atımıyla giren ilk ve tek kişiyim.
O ilkleri de elde.
12 sene aralıksız olarak görev yapan iki kişiden birisiyim.
O 12 senede bir zaman bir.
Tabii ondan sonra ilk kurucu üye değil, kurucular döneminin haricinde dernek yönetimde bir fiil çalışıyoruz.
Evet abi, çalışmalar nasıl gidiyor? Ne yapıyoruz bugün burada?
Bugün burada biliyorsun gördüğün gibi Bal Festivali 3-4 günden beri çalışmalarımız devam ediyor. Hala devam ediyor. Akşama son rötuşları yapıyoruz.
Halen devam ediyor.
Akşama büyük bir kalabalık, 7-8 bin kişilik bir kalabalık bekliyoruz.
Olacak. Evet inşallah.
İyi bir konser olacak inşallah.
Evet.
Güzel bir hava içinde geçmesini bekliyoruz.
Evet, Soğuksu bu festivallerle ismini sıkça şey yapıyor. Bir de derneğin çalışması da çok böyle takdir ediliyor. Yani bunlar olmasa burada Soğuksu isim olarak duyulmaz.
İlla ki isim dernek olmasa Soğuksu'nun ismi Soğuksu'nun dışına çıkmıyor yani Cide'ye bile gitmiyor buradan.
Evet.
Bugün sizler arasıyla, kanallar arasıyla, festivali bu etkinlikler arasıyla bütün Türkiye'ye yayılmış durumda.
Evet inşallah. Evet.
Artık Türkiye'de, Türkiye sınırları içinde bir Soğuksu diye bir beldenin olduğunu duyuruyoruz yani inşallah.
Evet, evet, evet.
Herkes duydu.
Evet. Şimdi Soğuksu hemşerilerimiz bizi izliyorlar. Kanal 67 izleyicilerimiz de tabii ki izliyorlar. Bunlara bir selamımız var mı?
Kanal 67 izleyicilerine çok selamlarımı söylüyorum. Bizleri izlemeye devam etsinler.
Evet.
Bal Festivali'ni takip etsinler. Gurbetteki hemşehrilerimizi her sene bundan sonraki yıllar bu sene kadar olduğu gibi bundan sonra da bekliyoruz festivalimize.
İnşallah.
Daha ileriki yıllarda daha kalabalık olmasını bekliyoruz.
Evet.
Tüm seyircilerimize saygılarımızı sunuyoruz.
Evet, değerli beyefendiye, nefer, böyle çalışan nefer abilerimize saygılarımızı sunuyoruz değerli izleyiciler. Biz de onları takip edeceğiz. İnşallah biraz sonra ne yapıyorlar, ne ediyorlar böyle akşama kadar biz de yorulacağız hayırlısıyla. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kes oradan kes. Sevgili Kanal 67 izleyicileri, bugün nerede izlemiştik? Soğuksu'da izlemiştik. Soğuksu sokaklarında dolaşıyoruz. Soğuksu Cide'ye bağlı. Baştan al.